Bütün fotoğraflarda bana bakıyormuşsun gibi. Oyalıyorum kendimi buralarda. Düşsel yalnızlıklarda üşüyor duygularım. Bazen, bazen sen oluyorsun gecenin adı. Kendimi kollarında hayal ediyorum. Ayrılığın iz düşümünde delice bir tutku sarıyor tenimi. Var da yok gibisin sanki. Kalbime her dokunuşun bir yalnızlık türküsü. Bu yüzden dert etme diyorum kendime. Aşk akıl işi değil, bir gönül işi diye teselli arıyorum aynalarda. Gizli bir umudum sokaklarında senin hayalinle dolaşıyorum. Bütün saatlerim sana ayarlı. Hayallerde kalsa da sevdanın resmi, seni çok, çok özlüyorum. Kalbimi sen parselledin. Artık, artık sahibi sensin. Sensiz benim can özüm. İçimde tek sen varsın. Başkasında yok gözüm. İçimde tek sen varsın. Başkasında yok gözüm.